Şimdi biz de Samsunlu olduk. Köpekler giremez. Size iyi seyirler. Emmi, ilacım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eren Vakittir. Bugün Karadeniz'in incisi Samsun'dayız. Atakum'dayız. Bu plaj yazın kumu göremezsiniz. Yazın her yer dolu. Kum gözükmüyor. O kadar kalabalık. Dalga başlattan sonra tabii kimse gelmiyor. Karadeniz'in hırçın dalgaları. Evet, biraz şehir turu yapacağız. Sahilleri gezeceğiz. Ben de ilk defa gezeceğim. Bakalım neler çıkacak. Hava serin, nem yok. Karadeniz'in dalgaları meşhurdur ya. Bu dalgalar hiçbir şey. Bu daha başlangıç. En sevdiğim kumlardan. İnce sarı kum. Çok güzel hava katıyor plajlara. Evet. Buraya gelen her turist Samsun yazısının U'sunun içinde fotoğraf çekiliyormuş. Biz de çekelim, adettendir. Şimdi biz de Samsunlu olduk. Tam bir sahil şehri. Deniz, yeşillik, bisiklet, sosyal aktiviteler var. Hemen sol tarafta kafeler var. Herkese hitap eden bir şehir Samsun.
Samsun'da geziler devam ediyor. Çakırlar Korusu diye bir yer var. Ben de ilk defa geldim. Biraz gezelim bakalım neler varmış. Piknik alanları, spor tesisleri, kafeler, caddeler, her şey mevcut. Yani yaptığınız yürüyüşe değiyor. Yeşil bir ortam. Rüzgar sesi var. Yapraklar kımıldıyor. Gayet güzel. Havadar. Kafeleri de var. Kışın ayrı güzel, yazın ayrı güzel. Mükemmel. Herkesi bekleriz Karadeniz'e. Gelin damat var, çekimdeler. Ne zaman baba, ne zaman? Central Park, Samsun. Ya şu manzaraya hastayım ya. Karadeniz'i bu yüzden seviyorum işte. Her türlü renk var. Doğa her şeyi sunuyor. Böyle piknik alanları var. Mangalları var. Gayet güzel bir yermiş. Evet, gezimiz devam ediyor. Baruthane civarı Amisos tepesindeyiz. Güzel gözüküyor. Tepeden aşağı ineceğiz. Bakalım neler var.
Evet, buraya sahilden teleferikle ulaşım da var. Manzarası da güzel. Amisos Tepesi. En güzel yeri kapatmışlar. Tarihi yerler vardı. O girişte dört oda bulunuyormuş. Tarihi yapıtlar varmış ama kapalı. Bu içeride odalar var. Antik yapılar var ama kapalı tabii ki. Evet, çökme tehlikesi varmış. İçerilere girip tarihi eserleri göremiyoruz. Evet, Amisos Tepesi'nde çökme tehlikesinden dolayı kapalı bölümler vardı. Teleferikle geliniyor ama teleferik de kapalıydı. Sahile geldik. Gayet güzel. Evet, bu bölge Batı Park. Çevrede go-kart da var. Yürüyüş yerleri. Evet, Uçurtma Tepesi. Burası bildiğiniz Central Park ya. Muazzam ya. Evet. Amazonları bulduk. Amazon kadınları cephede yerini alıyor. Evet, savaşın ortasındayız. Ben kadınları tutuyorum.
Saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın yazıyor. Aslanın ağzına geçiş var. Aslanın ağzındayız. Soğuk espri yapayım mı? Ekmek aslanın ağzında. Aslan. Amazon köyüne geldik. Giriş on beş lira. Bakalım. Beklentim yüksek. Köy. Evet, Amazon kadınları çay kahve içme yeri. Hello, how are you?
Küsmüş.
Where is she?
Hayır, çok kötü ya.
Köyün manzarası güzelmiş. Sevdim bu köyü.
Arkadaşlar köyümüze bekleriz. Her şey var. Köle de olduk. Garibanlık. Kalemizin surları. Gözetleme kulesi. Köyümüze erkekler geliyor. Okçular. Ateş!
Ne yapıyorsun?
Amazon kadınlarından kaçıyorum. Köle olmak istemiyorum. Lanet olası Amazon kadınları. Emmi, ilacım.
Emmi, ilacım.
Evet, semt, semt pazarı. Ne pazarı diye geçiyor? İstasyon pazarı. Cumartesi pazar günleri aktif. Samsun gezimiz devam ediyor. Yabancılar Çarşısı'ndayız. Rus pazarı. Trabzon'da da Rus pazarı vardı o konsepte. Üst baş, ıvır zıvır, çocuklar için, yetişkinler için ürünler var. Gezelim bakalım.
Bir haftalık bir şey olmuş. O arada indirimde yakalamış.
Köpekler giremez.
yüz kırk küsür aldı.
Size iyi seyirler.
Güzel bir çarşı. Her şey var. Keyifli. Gezerken de güzel vakit geçiyor. Farklı şeyler de var. Ne ararsanız bulabilirsiniz. Evet, böyle bir caddesi var. Kurtuluş Caddesi. Kurtuluş Yolu. <laughs> Evet, burası Kurtuluş Yolu. Rus pazarından çıktıktan sonra Kurtuluş Yolu sizi karşılıyor. Geniş bir alanı var. Böyle küçük küçük tatlı manzaralar var. Evet, güzel şirin bir sahil şeridi de var. Herkes keyfinde. Evet, Samsun'u gezdik. Güzeldi, keyifliydi. Şehir gayet güzel. Geniş bir alana yayılmış. Her türlü aktiviteye uygun. Eğlenceli. Temiz bir şehir. İnsanlar sıcakkanlı. Güzeldi yani. Her şeyden keyif aldım. Geçerken uğrayın.